Değerli Fenerbahçe T V izleyenleri, sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Programımıza öncelikle Fenerbahçe'nin Altay galibiyetiyle başlayacağız. bir sıfır geriye düştüğü maçta Kadıköy'de sahadan iki birlik skorla galip ayrılan takımımıza galibiyeti getiren etmenlerden bahsedeceğiz. Sonrasında Fenerbahçe ligin yirmi üçüncü haftasında Sivasspor'a konuk olacak. Özellikle kar ve soğuğun yurdumuzun dört bir tarafını derinden hissettirdiği, derinden baskıya aldığı bu dönemde Fenerbahçe Sivas deplasmanına çıkacak. Cumartesi saat dörtte başlayacak mücadele. Biz de bu programda Sivasspor'un muhtemel on birini, Sivasspor'un güçlü ve zayıf yönlerini sizlere anlatacağız. Ve programın sonunda da klasik Fenerbahçe'mizin bu maçtan üç puanla ayrılması için, e, dikkat etmesi gereken etmenleri dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağız. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz programımıza hoş geldiniz efendim. Sivas maçı analizine başlamadan önce Fenerbahçe'nin ligin yirmi ikinci haftasında iç sahada Altay'ı konuk ettiği maçın öne çıkanlarını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Aslında, e, bir önceki Analiz Fenerbahçe programımızda Altay'ın hücum yönündeki çok yönlülüğünden ve, e, geriden atılan kilit paslarda Fenerbahçe savunmasının dikkatli olması gerektiğinden bahsetmiştik. Burada Mert Nobre Bamba yerine Ryan'ın tercihiyle başladı maça ki bence sürpriz bir tercihti. Bamba'yı da oyuna bence kendi adıma geç attığını söyleyebilirim. Zaten bir sıfır öne geçtiği topta da, e, orta sahadan atılan kilit pasta, e, Ryan kaleciyle karşı karşıya kaldı ve takımını bir sıfır öne geçirdi. Öteki tarafta bizim, e, programca odaklandığımız nokta aslında merkezdeki zafiyetti ve, e, Thiam'dan gelebilecek gollük hatalarda hatırlarsanız merkezdeki zafiyeti, e, maça on numarada başlayan İrfan Can çok iyi kullandı. Maçı bir gol bir asistle bitirdi ve maçın, e, hücumdaki Fenerbahçe tarafında en efektif oyuncularından biriydi. Bu Altay zafiyetini İsmail Kartal'ın ekibinin mutlaka düşünüp kafa yorduğunu görüyoruz bu noktada. Ve bununla beraber, e, Mert Nobre Thiam'ı ilk on birde başlatmadı ama sonradan oyuna girdiği anlarda özellikle mesela Fenerbahçe öne geçiren golde hem faulü yapan kişi Thiam'dı hem de, e, golde Serdar Dursun'u kaçıran isim yine Thiam'dı. Zaten çok, e, faul yapan bir takım olduğundan bahsetmiştik Altay'ın ve Fenerbahçe Altay'ın zafiyetlerini kağıt üstünde çok iyi tespit edip maçtan üç puanla ayrılmayı bildi. Şimdi Sivas maçında bu performans yetmeyecektir. Bir tık üstü gerekecektir. Peki Sivas maçında nasıl bir analiz bizi bekliyor? Dilerseniz şimdi Sivasspor maçıyla analizimize devam edelim. Rakibimiz Sivasspor'un şu an ligdeki durumuna baktığımızda aslında dört maçlık bir galibiyet serisinden sonra ligde oynadığı son beş maçta yalnızca bir galibiyet elde ettiğini görüyoruz. Onu da bence en zorlu maçta Konyaspor deplasmanında bir sıfırlık skorla elde ettiler. Tabii ki bunda takımdaki eksiklerin payı büyük. Bildiğiniz gibi Faysal Fajr ve Gradel Afrika Kupası'nda yer alıyorlar. Faysal Fajr Fas milli takımıyla, Gradel Fildişi milli takımıyla Sivasspor'u Afrika Kupası'nda temsil eden iki oyuncusu olarak eksik olarak dikkat çekiyorlar ve takımda bunun dışında da eksikler var. Hakan Arslan'dan faydalanamıyorlar. Ulvestad bir aydır yaklaşık top oynayamıyor. Goutas üst solunum yolu enfeksiyonu sebebiyle kadroda değildi son maçlarda.
Yine Ziya Erdal'ın hastalandığı haberi vardı ve bununla beraber Leke James de son Göztepe maçı öncesi kadrodan çıkarılmıştı. Kaybedilen Göztepe maçı öncesi ve e, Göztepe maçında da Kerem Atakan Keskin'i kart cezası olarak, dört sarı kart cezalısı olarak eksik verdiler. Sivasspor Fenerbahçe karşısında eksik bir on birle, ideal on birin dışında bir on birle sahada yer alacak. Dilerseniz isterseniz Sivasspor sahaya nasıl yer alabilir? E, bununla devam edelim şimdi. Sivasspor kalesinde sezon boyunca yer yer Muammer'i de görsek de Fenerbahçe maçında kalede Ali Şaşal'ın oynamasını bekliyoruz. Aslında sağ ve sol bek şu an en emin konuşabileceğim yerler. Sağda e, Gençler Birliği'nden de tecrübeli olan, e, ligimizin tecrübeli oyuncularından biri olan Ahmet Oğuz. Solda ise Uğur Çiftçi oynayacaktır. Göbekte Appindangoye sakatlıktan döndü ama Kamara ve Caner Osman Paşa ikilisini ben bozacağını düşünmüyorum Rıza Çalımbay'ın. Onların önünde e, eksikler sebebiyle göbekte ciddi sıkıntı yaşıyor aslında Rıza Çalımbay. Merkez orta sahada oynatabileceği Faysal Fajr milli takımda, Ulvestad sakat, Hakan Arslan sakat ve Kerem şimdi kart cezalısı. Burada genç Özkan'ın yanında Isaac Kafi ile çift ön libero olarak başlamasını bekliyorum aslında Rıza Çalımbay'ın ve bir yerde taktik değiştirerek on numara gibi Kayode'yi Yatabare'nin arkasında oynatma ihtimali doğuyor burada. Çünkü elindeki kadro iyice daraldı ve Özkan'ın yanında Isaac Kafi ile beraber bir genç oynatmak yerine daha hücumcu bir takımla sahaya çıkabilir. Bu senaryoda e, solda Gredel'in yokluğunda Pedro Henrique, sağda ise Erdoğan Yeşilyurt'un oynamasını bekliyoruz diyebiliriz. Maçın ilerleyen dakikalarında Sefa Yılmaz'ı da joker oyuncu olarak sık sık kullandığını biliyoruz Rıza Çalımbay'ın. Yine bu maçta Felix ve e, sakatlığı süren Leke James'ten de faydalanamayacak olması işin hücum anlamında elini iyice kısıtlayacaktır Rıza Çalımbay'ın ve elindeki kısıtlı kadrodan maksimum verim almaya çalışacaktır Fenerbahçe karşısında. Dilerseniz şimdi Sivasspor'un güçlü yönleriyle içeriğimize devam edelim. Ve şimdi içeriğimize Sivasspor'un güçlü yönleriyle devam edelim. Bildiğiniz gibi Sivasspor, özellikle Rıza Çalımbay yıllardan beri e, takımda oluşturduğu sistem ve düzenle beraber kendisinin vazgeçemediği oyuncu tiplemeleri var. İlk maddede aslında Yatabare'yi ele alacağız. Yatabare, Rıza Çalımbay'ın kendi sistemin olmazsa olmaz parçalarından biri. Gerek açık alanda bulduğu pozisyonlarla, gerekse fiziğinin verdiği üstünlüğü Türkiye'deki Süper Lig savunmalarına karşı kullanmasıyla e, Sivasspor'un hücumda top indiren, orada pas dağıtan opsiyonu oluyor. Ve Sivasspor'un özellikle bu tarz eksik olduğu maçlarda yine Yatabare'nin hücumdaki tüm topları dağıtacağını, gerek kalecinin gerek savunmanın ona uzun oynayıp onun indirdiği toplar çevresinde Sivasspor ataklarının şekilleneceğini bilmekte fayda var. Bu noktada Kim Min-jae yine ekstra mesai yapması gereken bir maç bizleri bekliyor. Kim Min-jae Yatabare eşleşmesi e, işin Sivasspor tarafından ma- bence maçın en kritik eşleşmesi olacak. Ve bu noktada gerek Yatabare'nin e, hava toplarındaki verimliliğinin aşağı çekilmesi, gerekse de onun kontrol ettiği toplarda merkezden istasyon olmasını önlemek, pas kanallarını daraltmak Fenerbahçe'ye e, bu maçı kazanmada en önemli kriterlerden biri haline gelecektir.
Bir diğer faktör de tabii ki Sivasspor hücumu deyince hepimizin aklına Max Gradel geliyor. Ve Max Gradel'in yokluğu bazı taraftarımızı rahatlatabilir ama onun yerinde oynayan Pedro Henrique'nin özellikle büyük maçlarda Max Gradel seviyesine katkı verdiğinin altını çizmemiz gerekiyor. Şu ana kadar ligde dört gol iki asistle oynayan Henrique aslında Sivasspor'un liderlik tablolarına baktığımızda Gradel'in hemen arkasında ikinci sırada yer alıyor birçok istatistikte. Örnek vermek gerekirse Max Gradel şu an takımın dribling lideri. İkinci sırada yaptığı seksen dört driblingde e, kullandığı kırk yedi olumlu hareketle, yani yüzde elli altılık olumlu hareketle Pedro Henrique geliyor driblinglerde. Yine takımda Yatabare gibi, Kayode gibi, Leke James gibi forvet oyuncuları olmasına rağmen Max Gradel'den sonra kaleye en fazla şut çeken oyuncunun Pedro Henrique olduğunun ve e, Max Gradel yüzde otuz isabetli oynarken Pedro Henrique'nin isabet yüzdesinin yüzde kırk olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Pedro Henrique dış şutları da etkili bir oyuncu ve Fenerbahçe maçında özellikle önde Yatabare veya Kayode veya ikisi beraber oynadığı dakikalarda Fenerbahçe savunması bu iki oyuncuyla ekstra meşguliyet yaşadığı anlarda dış şutta mutlaka başvuracaktır Henrique ve dışarıdan isabetli şutlar da atabilen bir oyuncu. Fenerbahçe kalesini kim korur bilmiyorum ama ister genç oyuncumuz Ertuğrul, ister bir diğer genç oyuncumuz Berke kalede olsun, Pedro Henrique'nin sürpriz şutlarına karşı Fenerbahçe kalecisinin ve savunmasının mutlaka dikkatli olması gereken bir maç bizleri bekliyor diyebiliriz. Sivasspor'un güçlü yanlarını anlatırken e, kendi hücum anlamında ve oyun taktiğine bağlı olarak önemli bir spesifik bir dakika aralığından sizlere bahsetmek istiyorum. İlk yarıları genellikle Rıza Hoca oyunu tartarak ve genellikle ilk yarıda beraberliği sağlayarak gerek sıfır sıfır gerek bir bir ile içeri gittiğini görüyoruz. Diğer tarafta ise ikinci yarının başında bir tık vites arttırdığını görüyoruz Sivasspor takımının. Şu ana kadar otuz iki gol attı Sivasspor ve bu otuz iki golün on altısını ikinci yarının hemen başındaki ilk yarım saatte attığını görüyoruz. Bunların onunu ilk on beş dakikada kırk beş altmış arasında, geri kalan altı golü de altmış yetmiş beş arasında attığını görüyoruz Sivasspor'un. Aslında Rıza Çalımbay'ın taktiğinin de bir parçası yıllardan beri bu. İlk yarıda oyunu tartan, oyuncuları tartan yapısının ikinci yarının hemen başında vites arttırarak maçı çözmeye götürme yoluyla maçı almayı deniyor Rıza Hoca. Fenerbahçe'nin mutlaka bu vites arttırmaya hazırlıklı olması ve kondisyonlu oyuncularının bu noktada Fenerbahçe'yi geri düşürmemesi, oyundan düşürmemesi galibiyete giden yolda mutlak başarı sağlayacaktır diyelim ve şimdi Sivasspor'un zayıf yönleriyle içeriğimize devam edelim. İçeriğimize Sivasspor'un zayıf yönleriyle devam ediyoruz. Fenerbahçe maçı özelinde Sivasspor'un zayıf yönlerini incelediğimizde en çok öne çıkan şey e, şu an yaşadıkları oyuncu kayıpları. Gerek Afrika Kupası olsun, gerek sakatlık ve hastalık durumu olsun, Sivasspor az kadrosundan şu an uzakta ve bu da istatistiksel anlamda da bazı verileri sizlerle paylaşmamama yol açtı. Mesela ligde ve kupada attıkları otuz iki gole baktığımızda beşini sağ kanattan, üçünü merkezden, dokuzunu sol kanattan attığını görüyoruz. Akan oyunda attığı on yedi golü incelediğimizde. Ama bu dokuz soldan gelen golün aslında Gradel etkisinin büyük payı var ve Gradel'in oynamayacağı maçta sol kanattan E, bu akınları Pedro Henrique karşılamaya çalışacak ama bu istatistiğe tabii ki net bir şekilde sahaya yansımayacağını gösteriyor. Yine Faysal Fajr mesela duran toplar konusunda çok etkili bir isim. Şu ana kadar Sivasspor duran toplarda ligin en çok gol atan takımlarından biri. Bunun iki faktörü var. Bir, Faysal Fajr, iki, kafa toplarında Gutas. Hem Gutas'ın hem Faysal Fajr'ın olmaması aslında bu duran top etkinliğine ciddi e, zarar verecektir Sivasspor'un Fenerbahçe karşısında. Yoksa ligde on beş duran top golü atan, ki bunların sadece beşi penaltıdan gelen bir takım. E, Sivasspor aslında bu büyük e, hücum kozlarından yararlanamayacak Fenerbahçe karşısında. Yine merkeze baktığımızda Faysal Fajr'le kalmıyor oradaki eksiklik. Kerem kart cezalısı, Ulvestad sakat, yani Hakan Arslan sakat yine kaptanları. Bu noktada Sivasspor merkezinde de ciddi bir e, problem yarattığını görüyoruz. Merkezden e, Fenerbahçe'nin geleceği hücumlarda Sivasspor hem eksik yakalayacak hem tecrübesiz yakalayacak. Orada genç Özkan'ın Süper Lig tecrübesini yeni yeni edindiğini ve stoperden kırma bir orta saha oyuncusu olduğunu biliyoruz. Yine onun yanında oynayan Isaac Kofi'nin ise çok çok üstün pas yeteneklerine sahip bir oyuncu olmadığını, ön libero olduğunu biliyoruz. Hatta eğer Rıza Çalımbay Kayode Yatabare ikilisini aynı anda oynatmazsa muhtemelen Appindangoye'yi ön libero'ya çekebilir ki bu da Sivasspor'un iyice geriye yaslanması anlamına gelir. Takımı iyice geriye yaslayıp Pedro Henrique ile Erdoğan'la veya Kayode veya Yatabare ile uzun toplarla hızlı kontra atak kovalayabilir Rıza Çalımbay. Yine bu noktada Fenerbahçe'nin merkezdeki tecrübesizliğinden mutlak ve mutlak yararlanması gerekiyor bence Sivasspor'un. Bu istatistiklerle beraber merkez zafiyetinin yanına bir de sağ bek zafiyeti ekleyeceğim Sivasspor'un. Takımı incelediğimizde şu an takımda en çok gollük hata yapan oyuncunun sağ bekleri Ahmet Oğuz olduğunu görüyoruz açık ara lider takımda. Bunun da sağdan oyuna başlaması sebebiyle erken kaptırılan toplarla geldiğini görüyoruz. Bu noktada Fenerbahçe'nin merkezde uygulayacağı baskı kadar İsmail Kartal'ın düzeninde dört iki üç birde sol ön oynayacak oyuncunun da ben bu maça damga vurabileceğini kendi adıma düşünüyorum. Özellikle Ahmet Oğuz'la birebir kaldığı dakikalarda Fenerbahçe istediği pozisyonları yakalayabilir ve bunlardan maksimum verim elde edebilir dedikten sonra dilerseniz şimdi Fenerbahçe maçı nasıl kazanır bunu anlatmaya gelelim. Ve şimdi gelelim programda en sevdiğim kısma, Fenerbahçe'nin Sivasspor deplasmanından nasıl üç puan elde edebileceğini sizlere anlatmaya. Öncelikle Fenerbahçe çok soğuk bir maç bekleyecek. Yine her ne hikmetse fikstürde Ocak ayında Sivas deplasmanına gitmeyi başardık fikstür şanssızlığımızla. Burada tabii ki Sivasspor'un elinde eksik bir kadro olması Fenerbahçe adına avantaj olacaktır. Ama bununla beraber işin hücum kısmında yine bir Rıza Çalımbay klasiği olan Yatabare Fenerbahçe savunmasını sık sık zorlayacaktır. Yine savunma arkası koşularda Kayode şansını deneyecektir. Bununla beraber Gradel'in yokluğunda özellikle Pedro Henrique dış şutlarla ve kilit paslarla Fenerbahçe savunmasını alt etmeye çalışacaktır. Burada tekrar ve tekrar kırk beş yetmiş beş dakika aralığının, yani ikinci yarının başının Fenerbahçe'nin düşmemesi gereken aralık olduğunun tekrar altını çizelim dedikten sonra Fenerbahçe'nin hücum kısmına gelelim.
Burada e, Sivasspor defansındaki eksiklikler ve merkez orta sahasındaki eksikliklerin boşluğunu burada özellikle ikili pasları, verkaçları çok iyi kullanması gereken bir Fenerbahçe olduğunu göreceğiz. Burada Fenerbahçe Altay maçında merkezde Crespo'yla ve İrfan Can'ın aktif oyunuyla beraber üstünlüğü sağlamıştı Altay'a karşı. Yine benzer bir kurguda ben Sivasspor'da çok zorlayabileceğini düşünüyorum. Eksikler dolayısıyla kapalı savunma oynayabilir Rıza Çalımbay. Bu noktada Fenerbahçe'nin yaratıcı ayaklarının gerek merkezde gerekse de Sivasspor'un en çok gollük hata yapan oyuncusu sağ bekleri Ahmet Oğuz tarafından, Fenerbahçe'nin sol ön oyuncusu tarafından uygulanacak presle yeni pozisyonlar elde edebilir ve Sivas'ta düğümü açabilir diyelim ve Fenerbahçe'mize ligin yirmi üçüncü haftasında Sivas deplasmanında başarılar dileyelim. Bizleri evlerinize konuk ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Gelecek programda umarım yine bir galibiyet anlatmak nasip olur. O güne kadar kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.